Türkiye'de üretilen Kargu 2 adlı SİHA'lar ABD medyasının gündeminde. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı STM tarafından geliştirilen Kargu 2, Foreign Policy'ye konu oldu. Yeni Şafak'ın haberine göre, Kargu 2 hava aracı, Arnold Schwarzenegger'in Terminator filmlerine benzetildi. Uçan katil robotlar gerçek oldu, şimdi ne yapacağız, başlığıyla verilen haberde, şu ifadeler kullanıldı. Popüler Terminator filmlerinde, Arnold Schwarzenegger'in canlandırdığı bir süper robot, insan hedefleri takip ediyor ve öldürmeye çalışıyordu. 1980'li yıllarda tamamen bilim kurgu olan bu olay artık gerçek. Kargu 2 ile ilgili değerlendirme yazısında ayrıca, Türklerin yeni ürettiği Kargu 2 4 pervaneli insansız hava aracının yüz tanıma ve yapay zeka programlarıyla insan hedefleri izleyip öldürebildiği iddia ediliyor, ifadeleri yer aldı.